Selam dostlar, Solman Soloyer'e hoş geldiniz. Bugün XY'yi oynuyoruz. Vallahi XY'yi eskiden çok popülerdi. Eski destenin babasıydı. Şimdi hiç görmüyorum neredeyse. Baya şu yeni gelen kartlar olsun, dengeleme değişikliği olsun. Bu desteği baya unutturdu bu yeni güncellemeler vesaire. Şimdi eskileri yad etmek için bir oynayacağız bu desteği. Bakalım eskisi kadar güçlü mü? İlk maçımıza da geçtik. Karşımıza garip böyle nickli bir arkadaş geldi. Benim bildiğim XY'yi oyun başı 2x'e girmeden defansa atacaksınız. Yani 1x'te full defansa kuracağım ben XY'yi. 2x gelince de hem defansa hem atakta XY'yi döndüreceğim. Rakibi öyle böyle darlayacağız. Rakipte aşçı varmış. Herhalde ağır deste oynuyor olması lazım. Çünkü genelde hep böyle oluyor. Ağır deste oynuyorlar aşçı kulesinin birliğini kullananlar. Biz de böyle şövalye evrimimizi döndürelim. Evrime buz ruhu ve şövalyeyi tercih ettim. Normalde X'yi de evrimli kullanıyorlar destede de. Orada X'yi evrim demişim. Normalde Tesla evrimi olacaktı. Kusura bakmayın. <laughs> Ben de o açık değil. Şöyle defansa kurayım Tesla'mı Mega Şövalye gelmeden. Şuraya atlasın, oyalayayım biraz. Hop. Lan internet çekmedi lan. Ne sağlık olsun. İyi. Köprüden koçbaşı biraz kötü geldi. Oğlum niye böyle internet? Allah Allah. Ya Clash Royale de böyle sağlam internet gerektirmeyen bir oyun. Dağ başında olsam bile çeker normalde de. Herhalde videoya girdim diye böyle oldu. Şimdi ben yine 2x'e girmeden atağı kullanmayacağım X'imi. Yine defansa kuracağım. Gıcıklık olsun diye. Evrimli Mega Şövalyesi var. Ona dikkat etmem lazım. Aha geldi. Mübarek adam geldi. Şimdi şöyle tomrukla ittirelim kartları. Omega Şövalye 10-13 level yapacak. İyi lan, bizim şeyleri öldürmedi, okçuları. Ama bak internet izin verirse oynayacağız da.
Çok güzel savunduk. Rahat savunduk. Şöyle X ile atağa kalkacağım bu sefer. Bak şimdi değil. Bunun Mega Şövalyesi döndü ya. Ben yine defansa kuracağım. Aynen bak. Şimdi Mega Şövalyesi döndüğü için köprüden atmak istemedim. Probleme sokardı bizi. Şöyle Tesla'yı görsün. X'yi yaşasın orada. Oğlum ne oluyor bu internete ya? Buzruğuna gelse iyi olur. Gayet iyi. Şu an X'yi güzel çalışıyor ha defansta. Zaten çok uzarsa ben alev topuna dönsem bile bu maçı alırım. Koçbaşı görecek mi orayı? Çok güzel gördü. Tamam. İskeletleri atmak durumunda kalmadım. Şöyle bir kere de ataktan başlayalım X'yle. Oo bak güzel güzel. Mega Şövalye kullanmadı. Onun yerine Valkür ve Şövalye atmaya karar verdi. Bu bizim için iyi oldu. Kuleyi görecek. O kaç başına vurdurmam ya. Şu an ne kadar vursak kârdır. Çok iyi. Oo 1000'e kadar indirdik vallahi. Şu an sadece yapacağımız şey güzel bir defans. X ile tabii ki. Şu şekil. Bir daha okçular atacağım. Zaten okçular başlı başına çok güzel bir kart. Yani defans açısından mükemmel hasarları var. Şuna baksana. Ve GG. İyi oyunda dedik. Tak tak. Ben videoları kısa kısa atıyorum. Böyle 5 dakika 5 dakika. İleride daha daha çok uzatacağız. Tabi bu yorumlara göre değişir. Yorumlarınızı bekliyorum. Nasıl içerikler gelsin. Buraya kadar izlediğiniz için teşekkür ederim. Sonraki videolarda görüşmek üzere. Hoşça kalın.